Lice Emniyet. Eyvallah. Hoş geldin. Onur verdin. Sağ ol Lice Emniyet. Ne istiyorsun? De bana. Yalova. Ha, elli kişi Yalova. Ha. Yalova. Hoş. Çok hoş. E, Yalova romantiklerin olduğu bir şehirdir yani. Yalova insan romantiktir, duygusaldır. Sevgili dostlar, bir şey daha söyleyeyim. Program ilk ya bazı şeyleri sapta, şey söylemek zorundayız. Hani reklam olmasın diye bazı bilet satılan yerlerden haftadan, önümüzdeki haftadan itibaren e, temin edebilecek insanlarımız çok cüzi bir rakamla ne yapacağız? Onu da vakıflarımıza bağış yapacağız. Yani haftaya gelmek isteyen, bu akşam biraz zorlandık, çok fazla e, teveccüh buyurdunuz. Haftaya gelmek isteyenler davetiye tabii ki olacak ama bilet internetten edinebilecekler. Yani konser izler gibi bazı haftalar konuklarımız olacak. Mesela önümüzdeki hafta çok saygıdeğer, en az sizler kadar asil meslektaşlarım gelecek. Konser yapacağız. Bizde sohbet fazla yok. Müzik. Çünkü ülkemin neşeye, morale, umuda ihtiyacı var. Mikrofonu sanatçılar daha fazla tutması lazım diye düşünüyorum. O yüzden birçok meslek vardır. İnsanları yumurta gibi tokuşturur. Bir meslek tokuşturmaz, sanat. Sanat insanları o yumurtaları tokuşturmaz. Yumurtaları bir araya toplar, kuluçka edasıyla üzerine oturtur yumurtaları. Evet, sanat tokuşturmaz. Düşünsenize, ülkemizin ortak paydası bağlama. Hangi bölgede olursa olsun bağlama, Anadolu'da duvarda iki tane şey asılır. Biri kutsal kitap, biri bağlama. Çünkü bağlama Türkiye'yi birleştiren bir enstrümandır. O yüzden müzik insanları tokuşturmaz. Bazı meslek grupları siyaset ve spor gibi insanları ayrıştırıyor. Aşklarım, biz bir aileyiz. Bizim bizden başka kimimiz var? Siz işinizi bilirsiniz. Evet. Tamam. Ve şunu da söyleyeyim. Hayatım boyunca karşımda gelen bir insanın hiç kılık kıyafetine bakmadık. Kaç yaşında oldu, ne yiyip ne içti, nereden gelip nereye gitti bakmayacağız da. Bakmayız biz meslektaşlarımızla. Biz bir tek gözlere bakarız. Ne giymişsiniz, kaç yaşında olmasınız, bize ne? Çamaşırlarımız aynı güneşte kuruyor. Türkiye'min güzellikleri, büyük insanlık. Hoş geldiniz. Çalın bir aşk şarkısı, haydi.